Canlarım merhaba, Hüseyin Öztürk YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, hayatınızın baharında, en güzel zamanlarınızda sınavla ilgili çalışmak, çabalamak, gayret göstermek, soru çözmek, hele hele kapalı bir mekanda günlerce kalmak, sınav tarihlerinin değişmesi, eminim bunlar moralini bozmuştur. Bazen canını sıktığı da mutlaka oluyordur. Ama unutma ki gayret gösteren, çabalayan, bıkmadan, usanmadan yoluna devam eden insanlar nihayetinde finale ulaşacaktır. Her başarılı öğrencinin, her başarılı insanın aslında önünde hep engeller vardır. Hep tümsekler çıkmıştır. Vazgeçmeyen, çabalayan, gayret edenler illaki sonunda istediklerini almışlardır. İşte ben de bu vazgeçmeyenlerden olman adına ve bu kırk dört günü dolu dolu geçirmen adına bugün senin peşine üç tane köpek balığı takacağım. Bu köpek balıklarının ne olduğunu merak ediyorsan işte video başlıyor. Biliyorsunuz canlarım, Japonlar taze balıkları çok sever. Japon balıkçılar halkını doyurabilmek adına okyanusun içlerine gider, balık avlayıp geri gelirler. Ama gel git mesafe çok uzak olduğu için, uzun olduğu için kıyıya getirilen balıklar taze olmadığı için maalesef Japon halkı o balıkları satın almaz ve çöpe gider. Balıkçılar düşünür, acaba ne yapsak? Birisi der ki gelin balık e, gemilerin içerisine soğuk hava depoları kuralım. Dedikleri gibi yaparlar. Avlanan balıklar soğuk hava depolarında sahile getirilir. Ama Japonlar dedim ya, taze balığı hemen anlıyorlar ve çok seviyorlar. Donmuş balıklar taze balık tadı vermediği için maalesef onları da satın almaz. Balıklar çöpe gider. Ne yapacağını düşünürken birinin aklına süper bir fikir gelir. Der ki gelin biz balık işte gemilerin içerisine akvaryum koyalım. Dedikleri gibi yaparlar. Balıkları avladıktan sonra akvaryumun içerisinde kıyıya getirirler. Ama akvaryum dar, balık da çok olunca balıklar sersemlemiş bir şekilde kıyıya gelir ve Japon halkı maalesef bunları da satın almaz çünkü taze gözükmüyordur. En sonunda hani tam böyle balıkçılığı bırakacak noktada birinin aklına süper bir fikir gelir. Bakın burada vazgeçmemenin önemi çok, yani çok bariz bir şekilde ortada. Birisi der ki gelin yine biz akvaryumun içerisine bu balıkları koyalım ama bununla beraber içine küçücük de bir köpek balığı koyalım. Dedikleri gibi yaparlar. Avlanan balıklar akvaryuma konulur. İçine de küçücük bir köpek balığı atılır. O küçük balıklar köpek balığının korkusundan köşe bucak kaçar, kaçarken, dinç ve dinamik kalırken kıyıya getirilir. Sanki okyanustan yeni çıkmış gibi balıklar taptaze bir şekilde halka sunulur. Ve halk en sonunda bu balıkları artık satın alır. Gerçi balıkların çok az bir kısmını köpek balığı mideye indirmiştir ama çok da önemli değil. Çünkü tonlarca balık çöpe gitmekten kurtulmuştur.
Yani Japon balıkçıları kurtaran küçücük bir köpek balığıdır. İşte bizi de canlarım bu süreçte kurtaracak olan, dinç ve dinamik tutacak olan, şimdiden ta sınav anına kadar aynı motivasyonla götürecek olan peşimize bir köpek balığı takmaktan geçiyor. Nedir o köpek balıkları? Bir, bu videonun açıklamalar kısmında bunların detaylarını yani P D F olarak koyacağım. Bu köpek balıklarından birincisi. Lütfen her gün sınava kaç gün kaldığını bir kağıda yaz ve bir pano yaz. Bir pano edinmeni istiyorum öncelikle. Birincisi o panoya kaç gün kaldığını yazmanı istiyorum. Bak bugün kırk dört gün var. Yarın kırk üç. Bu şekilde gitmesini istiyorum. İki. Niçin uğraştığını, niçin çabaladığını, niçin bu kadar e, zahmete katlandığını tekrar bir kendine hatırlatman adına hedefini yazmanı istiyorum. Biz niçin uğraşıyorduk? O hedefini tekrar yaz ve o panoya as. Üçüncü köpek balığı canım benim, girmiş olduğun deneme sınavlarındaki ilerleme tablonu gör. Biz buna Kai-Zen tablosu diyoruz. Yani dün neredeydin, bugün nereye çıktın? Bunu gördüğünde emin ol çok daha motive bir şekilde ders çalışmaya başlayacaksın. Dolayısıyla biz de Japon balıkçılar gibi peşimize üç tane köpek balığı takarsak, kaç gün kaldığı, niçin uğraştığımız ve ne kadar ilerlediğimi ben her gün görür isem, işte biraz önce videonun başında söylediğim gibi ilk günkü aşkla hiç olmadığı kadar motive bir şekilde biz sınavın sonuna kadar gidebiliriz. O yüzden canlarım lütfen peşinize bir köpek balığı takın ve neler olduğunu görün. Kalın sağlıcakla.